Geldiler. <laughs>
Single alalım değil mi helvayı? Yeriz herhalde, ben şu an 21 gündür tatlı yemiyorum abi, biliyor musun?
Burada küçük denetiyorlar.
21 gün diyetine başlamıştım. Dün başladım yemeye. Tatlı yemedim daha. Şu an burada yiyeceğim.
Tadına da bakabilir miyim ben?
Ben bu sefer bunu deneyeceğim. Bu güzel çikolatalı.
Ha?
Bu galiba normal kakaonun yanındaki neyli?
Evet, o. Şundan.
Karamelli. Bu cevizli.
Bana ya single alalım ya, çok da
Aa. Şu da lotusluymuş aşkım. Sen geçen bana aldığın neydi?
21 gün sonra dondurmayla.
Ömür'e verelim mi ki?
Veriyorum.
Abi dur, gözünü seveyim dur. Hayır hayır, zararlı zararlı, hayır.
Niye?
Zararlı vermiyoruz.
Niye? Doktor mu öyle dedi?
Hmm.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Aa, harbiden ya.
Evet Esma, New York'a gidiyoruz değil mi Esma?
Aa, en son Boston'la Washington arasında kararsızdık.
Adamlar Boston niyetiyle geldi şeye, New Jersey'ye.
Çocuğu uyutmaya gittim. <laughs> Aynen, ben Boston ve Washington niyetiyle geldim.
En son Peterson'a gidip orada döner yiyip geleceğiz.
<laughs> Aynen.
Gidişat bunu gösteriyor. <laughs>
Çocuğu uyutmaya bir gittim. Her şey değişmiş planlar.
Ne vardı orada seçeneklerde? Açsana bir daha bir. Neydi? Harvard Museum. O çok bize hitap etmiyor. Onun için bizim ilim bilim seviyesi maalesef biraz düşük kalıyor. Akvaryum bence güzel duruyor. O ikinci sıradaki müze bayağı bir güzel duruyordu. O dikkat çekici içerikler vardı.
Evet.
Daha sonra o yat turu muydu neydi? Vapur turu mu?
Evet.
Şu değil mi? Boston City görüyoruz.
Aynen. O vapur turu yapılabilir. Hem bir okyanus havası alırız. Şöyle tuzlu bir su kokusu alırız. Özledik.
Erikler çok güzel.
Daha sonra o yüksek binaya çıkıp oradan güzel bir manzara izlenebilir.
Evet. Var Yusuf Emerik.
Kedileri deliriyor.
Ya kediler yakından deliriyor, uzaktan delirmiyor ki, uzaktan kediyi görmüyor.
Boston'a mı gidiyoruz? Esma.
Evet.
Tamam. Boston'a mı gidiyoruz aşkım?
Evet inşallah.
İnşallah.
Yusuf. Nerede?
Yusuf nerede? <laughs> Yusuf.
Bagajı kapayım mı?
Yusuf neredesin?
Şey alacak mı? Kanguru alacak mı?
Ha, uyanmış ya bu.
Ya.
Amcası? İlgilendin mi?
Evet. Benim için çok zor bir 15 saniyeydi. Bak bu sefer ağlasa ne yapacağımı bilmiyorum.
Telefon alacağım ben şuradan, ben geliyorum.
Nereye geldik Esma?
Müze.
Müzeye geldik. Müzeyi çok severiz, müze gezmeyi.
Evet. Karım ne diyorsa. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Bugün Boston vlogu çekeceğiz ve Boston'a geldik.
Arkadaşlarımızla.
Arkadaşlarımızla, arkadaşlarımız.
Yunus.
Efendim?
Arkadaşlarımız.
Gel Murat.
Sen öyle mi?
<laughs> Evet, video.
Aa, videoymuş. Video olduğunu farkında ama <laughs> şey yapar ya.
Evet, arkadaşımız Esma, kendileri Chicago'dan geldiler.
Sena'yı çok seviyoruz. Yeni proje arkadaşlara başarılar.
<laughs>
Uğraşım ya.
Bilerek yazmamış.
Neyi yazmamış?
Soy ismimi.
Yanlış da yazmışım ya.
Neyi yanlış yazdın?
Aa, tüh.
Mikail Murat yazmışım. <laughs>
Bu espriyi yaparken yanlışlıkla yazmış.
Benim soyadım. Ama orada çok kişi var ya.
Neydi bunun adı? Türkçesi neydi bu hayvanın?
Büyük geyik.
Bizon muydu bunun adı?
Muz, muz.
Buz.
Evet. Bu geyik ya işte. Bu burun deliğine bak.
Sena gel kokla burayı. Onun kokusunu veriyormuş.
Koku.
Kokla bakalım sevecek misin?
Bu hayvanın kokusu varmış bunda.
Evet.
Tamamdır, kokluyoruz. Ay bu ne? Ay güzel kokuyor.
Böyle mentollü böyle daha
Biz bundan emin miyiz şu anda orada?
Mentollü naneli bir şeymiş gibi kokuyor.
sanki böyle bir ot kokusu gibi değil mi?
Aynen, aynen.
Keskin bir şey gibi. Sen de bir kokla bakalım.
Ben direkt ahır kokar diye düşünmüştüm halbuki.
Sen de al. Gerçekten hayvanın kokusu. Bu bir kuş kokmuyor, bu ağır kokuyor.
Ya. Harbiden.
Dur bunu koklayalım.
Çocuğum bir de.
Dur bir. Bu evet. Bu tam böyle at kokusu.
At mı?
Hı hı.
Ben şunların kokusunu merak ettim ya.
Şunu takabilirsin. Ama bunu taktığın zaman bunun dışında hiçbir şey. Aşağı iniyoruz.
Ne yapayım?
Aşağı iniyoruz.
Aşağı mı yukarı mı? Şurada ne yazıyor?
Ama çok hızlı gittim. İkinci kata çıktık. Nereye giriyoruz şu an? Birinci kat. Burada bedava oyuncak.
Bedava.
Bedava mı? How many stuffed animals diyor. Tahmin edeyim. Doğru tahmin edersem kazanıyor muyum?
Yok. Evet.
O zaman kaç tane vardır? Tahmin edelim.
Gördün ki.
Görmedim.
Gördün.
Hayır, yemin ederim görmedim. 300 tane.
300 tane vardı.
300 tane değil, 1000 tane, 1000.
Ben dur. Neymiş?
550.
Şunda ne kadar top var?
Bunda 500 varsa bunda 500. 1500'müş ya. Benim tahminlerim ne kadar kötü. 1500 tane. Benim elim hangisi? Bence benim elim bu.
Oynamak için değil.
Ne için?
Bastım. Evet aşkım.
Burada videoda açıkladım ama sesim çıkmamış. Burada embriyonun 26 günlük boyutunu gösteriyor. 26 günken bakın nasıl tırnağımın ucu kadar bile değil. Burada da 10 haftalık halini gösteriyor. Boyutuna bakar mısınız? Elimle gösteriyorum ölçmek için. Ve burada da 6 aylık boyutunu gösteriyor.
Ne yapıyorlar Esma?
Bilmiyorum. Çivilerin üstüne yatıyor çocuk. Düz tabanda yattığı için alanı dağılıyor ve onu gösteriyor. Aslında bizim Türkiye'de kitaplarla öğrettiğimiz tüm bilgileri burada yaparak, yaşayarak öğretiyorlar çocuklara.
Ha. Evet, çok güzel.
Mesela az önce orada da bisiklette hareket enerjisini ışığa çeviriyordu, elektriğe çeviriyordu. Veya burada bak pektoraliyle o denge, şu yük şeyleriyle ağırlık kaldırmayı hepsini çocuklara yaşayarak öğretiyorlar.
Çocuğun eli falan sıkışmasın arada mesela. Ben niye böyle hemen öyle düşündüm?
Neyi?
Çocuğun eli arada sıkışacak diye düşündüm ya.
İşte aile takip edip zaten en dibe kadar inmiyor ki. Belli bir şeyde kalıyor.
Hmm.
We do this one first, then we can go back.
Çivinin üzerine yat.
Sena şeyi buraya koydu. Bu ne yaptı biliyor musun? Ayaklarını böyle kaldırdı. Eliyle de şey yapmaya çalıştı. Şu tripodu.
Vererek ağırlık şeyi. Bak bu dengede diğeri.
Hmm. Aa. Burada robotun nasıl yapıldığını gösteriyorlar. Robot sanırım o. Sanki bu robot bunları yapabiliyormuş yani.
Want some Spark cookies?
Yeter artık. Sen nerelerde kullanıldın ha?
Ya şey izlemiş miydin Black Mirror? Orada vardı böyle robot köpekler bir bölümünde işliyorlardı. Aynı onun
Ay evet. Şöyle bir yerden nasıl indi çıktı?
Look at the little boy
Ama şöyle bir şey yani. Şu merdivene baksana.
This doggy robot is.
Şarj oluyor.
Burada biz Boston'da ünlü bilim müzesindeyiz. Nikola Tesla'nın elektrik deneyi şovunun yapıldığı gösteri alanına geldik. Burası çok uzun bir videoydu. Ben size kısaca anlatıp seslendireceğim. Önce buradaki kişi kendini tanıtıyor, deney yapacak kişi ve arkadaki topları ve malzemeleri gösteriyor. Bunlar deney yapılacak Tesla bobinleri diye geçiyor ismi. Birazdan bunlarla elektrik deneyi yapacak. Herkesin kulağını kapatmasını istiyor ama çok büyük bir gürültü değildi aslında. Burada da sunucu bir gönüllü bir çocuk seçti ve dedi ki bu bisiklete bin ve işte bisikleti sürerek bu lambayı yakmaya çalış. Burada da yani aslında hareket enerjisinin nasıl elektrik enerjisine çevrildiğini anlatan bir deney gibi yapıldı. Burada da daha büyük bir ampulü açacak ve bunu yakmasını isteyecek artık. Bunun için çocuğun nasıl zorlandığına bakın. Evet, enerji üretiminin artmasıyla hareket enerjisinin nasıl artması gerektiğini, doğru orantılı olduğunu aslında gösteren bir deney oldu. Burada da bir elektrik müzikali dinliyoruz. Bence gösterinin en ilgi çekici kısmı buraydı. Burada bir deney yapılıyor. Kafes deneyi. Bu kafes deneyinde görevli metalin içine giriyor, kafesin içerisine. Ve ona doğrudan elektrik akımı gönderiliyor. Ama kafesin içindeki kişi bundan etkilenmiyor. Şimdi onu göreceksiniz. Ve üstelik kafese dokunacak ve etkilenmeyecek.
Bu deneyde elektriğin yüklerin yalnızca dış yüzeye yerleştiğini, iç kısmına gelmediğini, etkilemediğini gösteren bir deneydi. Bu aslında uçaklarda, arabalarda ve bazı hassas elektronik araçlarda kullanılan bir teknoloji.
Niye bir T-Rex görünce bu kadar heyecanlanır bir insan? Bu da benim T-Rex'im. Bu T-Rex, bu da benim T-Rex'im.
Zaten hayvan bir renkliyse zehirlidir yani.
Hayır, diyor ki did any of the plants and animals in this gallery respect those that lived at the same time as dinosaurs diyor. Dinozorlarla aynı dönemde yaşamış bunlar.
Yalan.
Kim söylemiş bunu? <laughs>
Bu canlı mı bu arada?
Evet.
Ha yani dinozorlara değen meteor bunlara değmemiş ha.
Bunlar o sırada suyun altında eğlence <laughs> parti. Ticket'lar var burada bir şeyle. Normalde ticket almak istesek bu sıraya girmemiz gerekecekti ama bizim City Pass'imiz var. Yani alıp buradan geçeriz.
Yani Türkiye'deki müze kart gibi bir şey.
Müze kart gibi bir şey, evet. Geçeceğiz buradan şimdi. Aa, penguin.
Oğlum nerede lan?
Baba. Aman. Yusuf Emir'in hoşuna git. Şimdi amcası kanguru giyecek, Yusufcuğu kucağına alacak. <laughs> Ben tutayım mı çocuğu? Bana verir. Herkes Yusuf'u takıyor, herkes Yusuf'u.
Gideceğim.
Sen şu kolunu biraz sakin buradan.
Yusuf.
Bak ayağını şey yapıyor. Bak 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 bak. Dokunabiliyormuşuz ama dokun. Gel. Ah, sorry. Esma.
Canım. Sena.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Biraz söyle.
Mutluyuz, geziyoruz. Çoluk çocuk.
Evet, çoluk çocuk.
Tüm aile.
Yani sen oraya bak.
Maile.
Guys.
I think one more adult.
Thank you.
Yeah, all right.
<laughs> Appreciate it.
Thank you.
Have a great cruise.
Thank you. Aa, foto çekecekler. İstemiyor musun?
Gerek var mı? Almayacağız.
Alright. Alright, we can go ahead.
Thank you so much. Alacağız mı? Tabii canım. Şey, hayır.
Hello. Yep.
Hi everyone, welcome aboard. Welcome aboard the 1 hour historic cruise. Good stuff, and he'll be open.
Bak şurada şeyler var.
Hı hı. Bir kafeteryası varmış. Baklava bile var. Kekleri, pastaları var.
Artık bir adam var ya böyle ya kolay ya.
<laughs> Aç baba mı?
Ya
Bir de şunu çek. Şunu çek, şunu başını. Kafayı yedi.
Güzel bir yer mi? Derin.
Yunan.
Yunan mı?
Yunanistan aşkım şey.
Ha.
Reis.
Ne olmuş arkadaşlar, bir açıklama yapın içeride.
Kadın diyor ki, Yunus dedi ki helal mi dedi. Kadın dedi ki helal helal, I promise diyor.
bana çok böyle güvenilir gelmedi ya böyle. Ya he he der gibi bir cevabı vardı.
Yok. Değil zaten, I promise diyor. I promise şey mi olur?
Şey mi acaba, dalga mı geçti yoksa?
Şey ya helaldir ya değildir. <laughs>
Türk olduğunuzu anlamıştır belki Yunanlar ya.
Certificate. Yok sonra dedi zaten we're from Turkey dedi.
Çok fazla Türk müşterimiz var bizim diyor.
Şu 88'den girdiler.
Zannetmiyorum.
Excuse me sir. You know where the observation deck is?
I don't. It's gonna be inside the Prudential, I think. But I think so, but I haven't gone there.
Inside this building?
Peki. Kapısı böyle açılıyor. İlginç. Bu da Tesla'nın robotu.
Hey, sen ne yapıyorsun ya? Kendi kendine iniyor. Ay, sahibini bekliyor bir de. <laughs> Geliyor mu diye kontrol ediyor arkada. Şimdi birazdan bir gökdelene çıkacağız.
Dön sağa, dön sağa. Evet.
Şalım kaymış. O kadar yoruldum ki.
Kulağım basınç oldu.
Ay, kulağım basınç oldu.
Anne.
52'ye mi çıkacak?
Ah ah ah.
Şöyle dur.
Çok hızlı çıktı ya. Kulağım tıkandı ya.
Esma uyumuş. Yunus telefonla uğraşıyor.